Merhabalar. Bugünkü videomuzda Kanada Kredi Skor yani kredi puanını nasıl iyileştiririz konusuna değineceğiz. Bu videomuzda kredi puanı tanımı, kredi puanının temel özellikleri ve son olarak kredi puanını iyileştirme, yükseltmenin yedi önemli yolu konularına değineceğiz. Kredi puanı tanımı. Kredi puanı, kredi riskinizi veya faturalarınızı zamanında ödeme olasılığınızı temsil etmek üzere tasarlanmış üç yüz ile dokuz yüz arasında değişen üç basamaklı bir sayıdır. Kredi raporunuzdaki bilgilere göre bir kredi puanı hesaplanır. Kredi puanının temel özellikleri. Bireylerin faturalarını kararlaştırıldığı şekilde ödeme olasılığını tahmin etmek için tasarlanmıştır. Kredi itibarınızı belirlemek için kullanılan birkaç bilgiden yalnızca biridir. Ve son olarak ödeme geçmişi, kullandığınız kredi miktarı ve kredi geçmişinizin uzunluğu kredi puanlarınızın hesaplanmasına dahil edilen ana faktörlerdir. Kredi puanını iyileştirme, yükseltmenin yedi önemli yolu. Kredi puanlarınızı geliştirmek için kredi puanlarınızı online kontrol ederek başlayın. Puanlarınızı aldığınızda puanlarınızı en çok etkileyen faktörler hakkında bilgi alacaksınız. Bu risk faktörleri puanlarınızı geliştirmek için yapabileceğiniz değişiklikleri anlamanıza yardımcı olacaktır. Tabii belirli kredi puanı faktörleri, örneğin ödeme geçmişi, kredi kullanım oranları tipik olarak diğer faktörlerden daha önemli olup kredi puanının yüzde yetmişini temsil edebilmektedir. Genel olarak şu yedi yol kredi puanınızın yükselmesine, iyileşmesine yardımcı olacaktır. Birinci olarak faturaları zamanında ödeme. İkinci, zamanında kullanım ve cep telefonu ödemeleri yapmak için kredi alımı. Üçüncü olarak borçları ödeme, kredi kartları ve diğer döner kredilerde bakiyeleri düşük tutma. Dördüncü, yeni kredi hesaplarına başvuru ve yalnızca gerektiği kadar başvuru yapılması. Ve beşinci olarak kullanılmayan kredi kartlarını kapatmama. Altıncı, çok fazla yeni kredi başvuru yapılmaması ve son olarak kredi raporlarında yapılan herhangi bir yanlışa itiraz edilmesi şeklinde. Birinci yol olarak faturalarınızı zamanında ödeme, alacaklar kredi raporunuzu gözden geçirdiğinde ve sizin için bir kredi puanı istediğinde faturalarınızı ne kadar güvenilir ödeme yaptığınızdan çok ilgilenir. Çünkü geçmiş ödeme performansı genel olarak gelecek performansın iyi bir tahmin edici olarak görülmektedir. Tüm faturalarınızı her ay zamanında ödeme yaparak bu kredi puanı faktörünü olumlu bir şekilde etkilersiniz. Geç ödeme veya ödemeyi orijinal olarak kabul ettiğinizden daha az bir hesap ödeme yapmak kredi puanlarını olumsuz olarak etkileyecektir.
Otomatik ödemeler veya takvim hatırlatıcılar gibi sizin için kullanabilecek kaynakları ve araçları her ay zamanında ödeme yapmanızı sağlamak için iyi bir fikir. Herhangi bir ödemenin arkasında olursanız mümkün olduğu kadar az geçerli olan geçmiş veya kaçırılmış ödemeler kredi raporunuzda yedi yıldır olmayan bilgi olarak olmak üzere kredi puanınız üzerindeki etkileri zaman içinde azalmaktadır. Geç ödemelerin etkisi daha sonraki yıllarda daha az olmaktadır. İkinci yol olarak cep telefonu ödemeleri yapmak için kredi alın ve zamanında ödemeleri yapın. Bu düzenli ödemeler kredi puanınızı yükseltmesine, iyileştirmesine yardımcı olacaktır. Üçüncü olarak borçları ödeme, kredi kartları ve diğer döner kredileri bakiyelerini düşük tutun. Kredi kullanım oranı kredi puanı hesaplamalarında önemli bir sayıdır. Herhangi bir zamanda tüm kredi kartı borçlarınızın eklenmesi ve tutarın toplam kredi limitinize bölünmesiyle hesaplanır. Örneğin her ay tüm kartlarınızdaki toplam kredi sınırınız on bin Kanada doları olursa kullanım oranınız yüzde yirmi olur. Ortalama kredi kullanım oranınızı keşfetmek için son on iki aydaki tüm kredi kartı beyanlarınıza bakın. Her ay için tüm kartlarınıza ilişkin tablo bakiyelerini ekleyin ve on ikiye ayırın. Her ay ortalamada bu kadar kredi kullanıyorsunuz. Kredi verenler tipik olarak yüzde otuz veya daha düşük oranlar görmek ister ve en iyi kredi puanlarına sahip kişiler çok düşük kredi kullanım oranlarına sahiptirler. Ve dördüncü yol olarak yeni kredi hesaplarına başvuru ve yalnızca gerektiği kadar başvuru yapın. Daha iyi bir kredi puanına ve kredi karışımına sahip olmak için hesap açmayın. Çünkü bu kredi puanınızı iyileştirmeyecektir. Gereksiz kredi, kredi raporunuz üzerine çok fazla sorgu oluşturmayı gerektirir ki bu kredi puanını düşürebilir. Bununla birlikte çok fazla kredi karışımı sizi aşırı harcama ve borç toplamaya başlama yönünde olduğu için kredi puanınızı olumsuz yönde etkileyecektir. Beşinci yol olarak kullanılmayan kredi kartlarını kapatmayın. Yıllık ücretlerde bir maliyet gerektirmediği sürece kullanılmayan kredi kartlarını açık tutmak akıllı bir stratejidir. Çünkü bir hesabı kapatmak kredi kullanım oranınızı artırabilir. Aynı tutarda borca sahip olup daha az açık hesaba sahip olmak kredi puanlarınızı düşürür. Altıncı yol olarak çok fazla yeni kredi başvurusu yapmayın. Yeni bir kredi kartı açmak genel kredi limitinizi artırabilir. Ancak krediye başvuru işlemi kredi raporunuza sorgulamayı gerektirir ve çok fazla sorgulama kredi puanınızı olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Bu yüzden ihtiyaçtan fazla yeni kredi başvuruları yapılmaması önerilmektedir. Kredi başvurusu için yapılan kredi sorgulamaları iki yıl boyunca kayıtlarda kalmaktadır.
Yedinci ve son yol olarak kredi raporlarınızla ilgili herhangi bir yanlışlığı itiraz edip bildirin. Herhangi bir yanlışlık için kredi raporlarınızı kontrol etmelisiniz. Kredi raporlarınızla ilgili yanlış bilgiler puanlarınızı azaltabilir. Raporlarınızda belirtilen hesapların doğru olduğundan emin olun. Hatalar görürseniz ilgili itirazı yapıp düzeltilmesini talep edin. Kredinizi düzenli bir şekilde takip etmek, kredi puanınıza zarar vermeden yanlışlıkları belirlemenize yardımcı olacaktır. Kredi raporunuzu internet üzerinden Equifax veya benzeri sitelerden alabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuzda kredi puanı tanımı, kredi puanının temel özellikleri ve kredi puanını iyileştirme, yükseltmenin yedi önemli yolu konularına değindik. Eğer konuyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir, yeni videolarımızdan haberdar olmak için de YouTube kanalıma üye olabilirsiniz.